Merhaba arkadaşlar. Bugün Osmanlı'yı neredeyse yok oluşun eşiğine getiren Ankara Savaşı'nı ele alacağız. Bir yanda Osmanlı'nın güçlü padişahı Yıldırım Bayezid, diğer yanda ise fırtına gibi esen Türk-Moğol hükümdarı Timur. İki büyük liderin çatışması Osmanlı tarihinin en kritik dönüm noktalarından birini başlattı. Savaşın nedenleri iki gücün çatışması. Hem Yıldırım Bayezid hem de Timur, cihan hakimiyeti iddiasında bulunuyordu. Siyasi sığınmacılar, Yıldırım'ın Timur'dan kaçan beyleri koruması gerilimi artırdı. İhanet, Yıldırım'ın daha önce yıktığı Anadolu beylikleri Timur'u Osmanlı'ya karşı kışkırttı. Savaş ve sonuçları. 1402 yılında Ankara'nın Çubuk Ovası'nda yapılan savaşta Osmanlı ordusundaki bazı askerlerin ve beyliklerin saf değiştirmesiyle Yıldırım Bayezid yenildi ve esir düştü. Bu olay Osmanlı tarihinde bir padişahın esir düşmesinin ilk ve tek örneğidir. Savaşın sonuçları ise Osmanlı için yıkıcı oldu. Fetret Devri 1402-1413. Yıldırım Bayezid'in oğulları arasında 11 yıl süren bir taht kavgası yaşandı. Anadolu Türk Birliği'nin bozulması, Anadolu'da kurulan siyasi birlik parçalandı. Fetihlerin durması, Osmanlı'nın Balkanlardaki ilerleyişi durdu ve İstanbul'un fethi yaklaşık 50 yıl gecikti. Kısacası Ankara Savaşı Osmanlı'yı yıkılmanın eşiğine getirdi. Ancak devlet kısa sürede toparlanarak gücünü yeniden kazandı. Sizce Osmanlı'nın bu kadar kısa sürede toparlanmasının sırrı neydi? Yorumlarda buluşalım.